Selam internet. Bugün kapı kameralarına yakalanmış korkutucu olabilecek görüntüleri beraber izleyeceğiz. İyi seyirler. İlk videomuza birazcık hafiften başlayacağız çünkü bu videonun sonuna kadar izleyebileceğinizi pek zannetmiyorum. Eğer izlediysen de yorumlara yazabilirsin. Bu ablamız garip garip hareketlerde bulunarak kameraya değişik hareketler yapacak. Beraber izleyelim, yorumlayalım. Bunu neden yaptığını hiçbir bilgim yok. Bunu herhalde sonrasında izleyen kişi ürkmesi, korkması için yapıyor. Bu arada bunu ev sahibi kesinlikle tanımıyormuş bu kadını. Nereden gelmiş, nereye gitmiş hiçbir bilgisi yok. Kim olduğu hakkında da bilgisi yokmuş. Garip bir olay. İkinci videomuzda ise kadın yardım istemek için bir kapıyı çalıyor. Tabii kapıyı açan olmuyor. Kamera devreye giriyor, her şeyi çekiyor. Çok fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Videoyu kendiniz izleyin.
Stop, please, no. No, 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 please.
En son bu adam tabii yakalanıyor, ceza alıyor. Tabii kadın da geriye getirilemiyor. Üçüncü kaydımız ise gerçekten bana ürkütücü geldi. Çünkü pek spoiler vermeyeyim ama sonuç çok garip bitiyor. Biraz önce videonun başını izleyin, ortasında tekrar gireceğim. Gördüğünüz gibi videoda bir yalvarma, yakarma, bir yardım isteme olayı var. Sonrasında kadın tabii telefonla hemen o polisleri arıyor. Polisler geliyor. Hatta izleyin.
Out on the road or any cars or anything. So I went back to my Ring video to make sure I wasn't just creatively hearing something.
Tabii polisler arıyor, arıyor, arıyor ama hiçbir yerde bir şey bulamıyorlar. Bu duruma benzeyen bir film var bu arada. Hani böyle adam gizli bir yer yapıyor, orada insanları tutuyor falan, alıkoyuyor. Bu da ona benzeyen bir şey gibi geldi ve çok korkutucu abi. Hani yardım istiyorsun, birisi duyuyor eskaza ama seni bulamıyorlar. Çok çok fazla, çok. Hatta kadın polisler inanmayınca hani videoyu dinletiyor hatta, bakın diyor siz de dinleyin. Hani ben duydum bunu falan olayına giriyorlar. Ama tabii hiç kimseyi bulamıyorlar.
I can hear somebody saying something, but I can't.
So, well, I posted it on the
Sıradaki videomuzda ise yaşlı bir kadın söz konusu. Ya ben yaşlılardan birazcık korkuyorum abi. Hani birazcık korkuyorum. Çünkü ne yapacakları tam belli olmuyor ya.
Teyzemiz ilk önce gidiyor. Çok gergin bir şekilde elindeki bıçağa bakıyor sürekli. Sanki bir şeye zorlanmış gibi. Sürekli sallanıyor gerginlik ifadesi. Sürekli bir gerilme. Videonun bu kısmından sonra kafaya koyuyor. Diyor ki tamam zili çalacağım diyor. Tamam, elini götürüyor zile. İzleyin. Ama her ne oluyorsa bilmiyorum. Sonrasında zile basmıyor ve vazgeçiyor. Abi çok ürkütücü. Yani sabah kalktığında böyle bir videoyla karşılaştığında düşünsene, birisi kapına gelmiş. Elinde bıçakla. Kapıyı çalacak, çalmayacak tereddüdünde. Çok gerilim. Fazla gerilim. Bu palyaçodan korkan insanlar için 10 numara bir video. Ya bunu ben bilen bilir. Dağda yaşıyorum ben, ormanın ortasında ve evimin kamerasında böyle bir şey görsem sabah kalktığımda bilmiyorum ne yapabileceğimi. Yani kaçarım herhalde buradan. Tabii akşam bununla baş başa gelsem elim boş kalmaz tabii benim de. İzleyelim.
Ya büyük ihtimalle bu arkadaş biraz sorunlu ve şaka yapmak istedi ama bu şaka olmayacak kadar korkutucu bir durum. Yani evinin kapının önüne birilerinin gelip böyle korkutmaya yönelik bir hareket yapması, bilmiyorum. Bu videomuzda da şunu öğreneceksin. Kapıyı kimseye açma. Tanımadığın kimseye açmayacaksın. Satıcı da olsa bilmem neci de olsa açmayacaksın. Neden böyle diyorum biliyor musun? Çünkü adam kapıyı çalıyor ve satıcıymış gibi davranıyor. İşte 712 numara mısınız? Hayır, burası 712 değil. Aa üzgünüm falan diyor ama adam kesinlikle kapıyı açmıyor satıcıya. Şimdi izleyin.
The Robinson's residence at 712?
No, you're at the wrong house. It's 721.
Oh, I apologize for that.
Sonrasında da adam bunu yani bir içine şüphe düşüyor herhalde. Gidiyor polis karakoluna götürüyor bu videoyu ve diyorlar ki bu adam 19 tane suçtan aranıyor. Eve zorla girmekten ve aynı bu taktiği deneyerek giriyordu diyorlar. Çok fena. Şimdi sıradaki videoda diyelim ki kapıyı açmadın. Hatta kapı çalmadı bile. Yine acayip olaylar yaşayabiliyorsun. Aynı bu videodaki gibi. İzleyin. Ya gördünüz değil mi? Yani hiç kimseyle bir şey konuşmadın, etmedin, kapı çalmadı ve birisi geliyor, çıkarıyor, kapıya sıkıyor. Arkadaki ona <laughs> oh, çok iyi falan yapıyor. Arabaya binip basıp gidiyorlar. Ve bunu yapan da pantolon giyinemiyor. Pantolon. Komik ya. Yani hem korkutucu hem komik.